Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizin bu sunucu için gidip bir tane Bobby'den gidip izin aldım. Bu arada gerçek mi diye sorarsanız onu söyleyemez maalesef. Özel güçlerini kullanabiliyorum mu bilmiyorum. Yani bu arada envanterimde de hiçbir şey yok ve canım fazla. Ama skin niyeyse böyle geldi. Yani hesapta böyleydi skinin. Bir dakika, bir el hareketi deneyeceğim. Bir dakika, kol kaldırdı. Aynen. Ama bu sanki eski Bobby. Bir dakika, el hareketi de yapabiliyorum. El hareketi de yapabiliyorum. Of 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 of. Fena vuruyor ha. Sön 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 öleceğim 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 öleceğim. Hı. Tam bu arada eşyalarımı bir tane sandığa bırakmıştım. Hmm, koordinatı biliyorum. Tamam. Hatırlıyorum nereye bırakmıştım. Şöyle bir dakika, şurada, tam şuralarda ol, tam şurada olması gerekiyor. Bir dakika, buralarda bir yerde olması gerekiyor. Nereye koymuştum lan bu sandığı? Nereye koydum bu sandığı ben? Bir dakika, bir koordinatlara bakacağım. Yok, bunu üç yüz kırk dokuz yapmam gerekiyor. Tam şurada olması gerekiyor. Tamam, tam şurada olması gerekiyor. Aynen burada. Şöyle topraklar burada kalsın. Bakayım. Bir dakika, açamadım. Açamıyorum. Açamıyorum. Ha, açtım. Tamam, her şey burada. Ha? Oğlum sunucuda fena lag var. Yok, pelim düşmüş, bu yüzden olmuş. Bak, bir envanter düzeni yapacağım. Ya küfür etmek de istemiyorum. Biraz bunu bu arada yukarı alacağım. Şu kitaplığı da. Tamam, şimdi bununla uçabileceğim mi onu bakacağım. Aynen, gene özel güçlerim kalmış. Bir dakika lan. Burada üç yüz üç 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 yüz üç yani üç yüz üç bloklarından var.
Tamam. Bir dakika lan, buraya ne olmuş? Sağ tıklayınca da bir şey olmuyor. Bir kılıcımı alacağım ben. Korkuyorum. Burada oyunum hep kasıyor. Yukarı, abi bir dakika, merdivenler falan kırık. Bir dakika, blok iç almışım ve o. Ve blok da kırabiliyorum bu arada. Bu çok iyi olmuş. O buradan şöyle şu bloğu alıp geçsem olur mu? Olmuyor. Lan düştüm. Bu arada çok saçma. Lan düştüm kelimesini kullandım harbiden. Vallahi çıldıracağım. Bugün her şey ters. Bugün her şey ters gidiyor. Şunu da alalım. Bir dakika, burada bir mezar var. Mezar işte. Bir dakika. Şuradan şu bloğu kıracağım. Bir dakika, envanterimde blok vardı ya. Kullansam mı acaba? Şuraya. Şuraya mı koy? Yok, olmuyor. Şuraya kır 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 kır. Ya olmadı. Ya bloklarım bitti. Bir dakika lan. Bir dakika, bu benim Minecraft skinim. Bir dakika, ben ben neden mezardayım? Ben neden mezardayım? Bir dakika. Yoksa ben oyun, oyundan çıktıktan sonra ya karakterim orada kaldıysa ama oyundan çıktıktan sonra ya karakterim orada kaldıysa onun bir dakika, bir el, el açtı deneyeceğim. Yok, bir şey olmuyor. Oğlum. Bir de burada sanki böyle portal gibi, end portal gibi bir şeyler koymuş. Kırırsam bir şey olur mu? Kıracağım. Yok, bir şey olmuyor. Oğlum bir de şarjım da az arkadaşlar. Yani videoyu hızlı bitirmek zorundayım. Ama burada bitmeyecek tabii ki de. Burada Bobby, Bobby'yim ben, buna çok seviniyorum ben. Yani Bobby bana bu arada bayağı bir uğraştım Bobby bana hesabını versin diye. Yani bunu yalan bulanlar olabilir ama gerçek Bobby de diyemeyiz ona. Yani Türk Bobby <laughs> diyelim ona. Yani hani bu Türk Kodman sunucusuna böyle Türk efsaneleri diyor yani. Yani böyle bir sunucu bu. Yani Türk Bobby'nin sunucu I P hesabını aldım. Yani çok da gücü yok aslında.
Umarım bu arada videonun başlığında. Lan bir dakika, nasıl uçuyorum ben? Hayır hayır, hile değilim. Hep bu arada ben ya şundan artık bıktım ya. Şöyle biraz buz fırlatalım. Bir dakika, bir gücümü test. Bir tane gücüm vardı, onu test edeceğim. Test edeceğim. Bakayım çalışıyor. Aynen çalışıyor. Çalışıyor bu arada. Her yeri yaktım. Böyle F beşten bir çıkayım. Bu arada ben bu Bobby'nin garip buluyorum ya gözleri. Video bence burada bitmesin. Sıkıcı oldu bence video. Kaç devam ediyor. Hmm, biraz etrafta geziyordum. Bakalım. Evet. Böyle bir şeyler var burada. Direkt çok uğraşmak istemiyorum. El hareketi yapacağım. Bir dakika, hangi düştü? Şu düştü. Onun bir gözükün gözüme. Ne çarptı? İsabet ettirmek acayip zor. Çok uzak. Öldü. Şimdi sıra sizde. Yok, bu el hareketi fazla zayıf. İşte bu el hareketi bence güçlü olur. Hangi lan şu? Hep unutuyorum bu arada tuşları. Bir dakika, hangi düştü? Galiba şu düştü. Bildiğim kadarıyla. Yok, uzaktan çalışmıyor el hareketi. Şöyle aşağı biraz ineceğim. Mesela sen. Sen ne yapıyorsun burada? Bobby'nin izi, fake Bobby'nin izni olmadan buralarda gezebileceğini mi düşünüyorsun? Bu arada el hareketi hala böyle duruyor. Şuradan sizi öldürebilirim değil mi? Öldü hepsi. Sana sıra sende. El hareketi bu arada fazla güçlü. Yani abartmıyorum. Bu bir yerden tanıdık geliyor ya bana. Bir dakika, hepsi bitti mi? El hareketi. Her ihtimale karşı bu arada el hareketimi açık tutuyorum. Çünkü niye olmasın ki? Aa, orada bir tane daha var. Bunu kılıç öldüreceğim. Gel lan.
Bunların galiba canı fazla. Hey alo. Oha. İyi uçmuşum he. Tamam, bu da öldü. Oğlum hepsinin ruhu duruyor bu arada. Hepsini al al. Orada bir tane daha var. Ne haber? El hareketi. Çarpmıyor lan. Gelemez ki. Bu da öldü. Tamam. Bu arada bayağı güçlendim ben. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Şunu da al. Hem evren kontrol ediyorum. Hem çok güçlü bir kılıcım var. Hem el hareketi yapabiliyorum. Yani bayağı güçlenmişim işte. Ama toprak yol hangi tuş bilmiyorum. İşte o sıkıntı. Bu kim lan? Benim yerimde izinsiz. Oo. Benim yerimde izinsiz gezebileceğini mi düşünüyorsun? Öldü galiba. Şöyle alayım. İlk defa bu videom bu kadar uzun oldu ya. Neyse, bence videoyu burada bitireyim. Çünkü yapacak bir şey kalmadı. Bu evrenin hepsini gezdim veya orman mı ne mi? Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Burada abone olup like atmayı unutmayın. Bu, <laughs> bu serinin devamı için baya komik dedim fark ettim.